Kelle üteceğim. Evde kelle nasıl ütülür? Bakalım bakayım kolay mıymış zor muymuş. Şöyle annemler alıyordu. Bir tane de ben aldım. Çok severim kelle temizlemeyi. Şöyle biraz biraz yanıma gelen oldukça çektireceğim artık sizler için. Allah kolaylık versin bana, ne diyelim. İşimizi yaktık. Önce ayaklardan başlamak istedim. Önce onu temizleyeceğim. Biraz burada dolapta olduğu için biraz sulu. Biraz burada olsun dursun. Şu şekilde çevire çevire. Ah, ateşin üstünde. Elim kirli olduğu için bazen kamerayı tutarken kayıyor. Kusura bakmıyorsunuz artık. Videoyu izleyen arkadaşım. Bakın emek veriyorum. Like atmayı unutmayınız. Yorum yapmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. Şöyle çeviriyoruz. Saat çok geç. İkindin okundu. Umarım yetiştireceğim. Geç alınca yarın dişe gideceğim. Şimdiden yapmak istedim. Şu şekilde yandığı zaman alıyoruz. Alıyoruz. Tek elimle yapacağım size göstermek için sonra. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi kellelerim bu hale geldi. Yani ayaklarım şöyle bayağı bir biraz daha ütülenecek tabii ki. İkincisi daha çabuk oldu. Ateşin kuvvetli yerinde. Şimdi de kellesini attım hayvancağızın. Bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle nar gibi kızaracak, biraz soyulacak işte. Şöyle görmüş olduğunuz şişleri de böyle basacağım, tekrar üstüne kızartacağım. Şu şekilde olacak yani, her yeri daha da kırmızı olacak hatta. Böyle kellemizde şu şekilde temizleyeceğiz. Ben bunun hazırını sevmiyorum, hazır yemeği. Kendim yapıyorum evde. Böyle soydukça tekrar bakın kabası gitti. Ateşin üstüne tekrar atacağım. Şu şekilde ateşimiz devam ediyor. Oo, elim yandı. Kellemiz hala üzerinde. Daha bitmedi. Ayaklarımız bu hale geldi. Biraz tüylü yerleri var. Onları da halledeceğim inşallah. Şu şekilde temizliyoruz.
Şöyle bir mangala geçiş yaptım arkadaşlar. Şişim kızaracak. Kızaran şişleri ben de ütülemiş oldum. Kellenin ve ayakların üzerinde caslatacağım. Şimdi size göstereceğim bu işlemi. Şu şişim kızarmıştı sanırım. Şöyle. Şu şekilde tüylerini iyice yakmış oluyoruz. Ben tek elimle telefonu tuttuğum için şöyle şişleri böyle bir bir gördüğünüz gibi bu şekilde bütün kelleyi ütüleyeceğiz. Ve şu böyle olacak işte. Şiş iyice yanmış olacak. Ve şişi tekrar mangalımıza koyacağız. Bunları da dışarıda iyice yıkıyoruz. Ayaklar bakın ne hale geldi. Biraz daha yıkanıp sonra düdüklü tencerede pişecek. Yaklaşık 1,5 saatte falan pişer herhalde kaynadıktan sonra. Şöyle ikiye böleceğiz. Çünkü düdüklüye sığmaz. Şöyle taşla, temiz tabii ki taşımız, yutong taşı, soğan çuvalıyla falan yıkıyoruz. Suyu bembeyaz olacak. Bıçakla şey yapsana bak. Hayır dur. İşimiz var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi temizlemiş olduğumuz kelle yenecek hale geldi. Hala kabarcıklar çıkıyor. Pişiyor yani, daha yeni indirdik. Şöyle bir miktar da sifteleyince bunu Yani kemiklerinden ayırdıktan sonra kaynatacağım. Ondan sonra soslayacağım. Böyle sarımsak, salça ve yaprak biber, naneden oluşan bir sos yaptım. Hepsini bir karışık doğrayacağım. Karışık doğrayacağım değil tabii ki de. Karıştırıp kaynatıp yiyeceğim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Teşekkür ederim. Sonuna kadar izlediğiniz için iyi akşamlar dilerim.